İyi akşamlar. Maçın ardından ilk olarak
Bugün mağlup olmamamız gereken bir maç oynadık. Oynadığımız yetmiş dakikaya baktığımızda hatta kazanlı, kazanabilmemiz, kazanabileceğimiz bir maç e, olduğunu düşünüyorum. on bir on bir oynamış olsaydık o şansımız olabilirdi. yetmişinci dakikaya kadar iyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. Rakip e, bizim bireysel hatamızdan dolayı bir sıfır öne geçti. E, ondan sonra yeterince gol pozisyonuna giren bir Gaziantep Futbol Kulübü vardı. Ondan, ondan sonra ikinci yarıda yakaladığımız e, bir biri bize e, iyi yönde oyunu getirebileceğimiz bir durumdu. Ama maalesef yetmişinci dakikada yediğimiz kırmızı kartla bu şansımızı kaybetmiş olduk. E, Fenerbahçe'ye karşı bir kişi eksik oynadığınızda e, takımda iyi pas yapan bir takım, e, istediğiniz pozisyonları yaratamadınız on kişiyle. Nitekim rakip üzerinize gelip ikinci golü bulup maalesef mağlup olduk. Dediğim gibi oyuna iyi başlayan, e, gol pozisyonu üreten bir takım vardı bugün sahada. Ama maalesef pozisyonları değerlendiremedik. Kırmızı karttan sonra zaten oyun bizim adımıza e, zorlaşmış oldu.
Soru var mıydı? Buyurun.
Hocam Sagal iki kere iki tane kırmızı kart, şey sarı kart gördü. İkisini de topa vurarak gördü. Devre arasında ilk yarıdaki pozisyonda topa vurunca kart gördüğünde uyarı yaptınız mı yoksa
Sizce? Öyle hayır, hayır, öyle hayır.
İlk yarıda topa vurdu, iki sarı kart gördü. Uyardınız mı? Yani bunları yapmayalım arkadaşlar. Sen bir uyarıda bulundunuz.
Ben de size soruyorum. Bunu bir hoca futbolcularına soyunma odasında yapmıyor mu düşünüyorsunuz? Biz hepsini, her şeyi konuşuyoruz ama bazen futbolcunun içinde olamıyorsunuz. O pozisyonu yaşıyor. Nabız yüz seksende, gergin, gergin ortam, stresli ortam yaşanabiliyor mu? Yani maalesef öyle bir hata yaptı. Takımı on kişi bıraktı. E maçı da, e, maçı da ondan dolayı kaybetmiş olduk. Net açıklama bu. Bunu biz Maxim'e de söylüyoruz. Maxim de çünkü sarı kart cezalısıydı. Papi'ye de söylüyoruz. Tüm futbolculara söylüyoruz ama bazen oyunun o e, heyecanlı anlarında futbolcuya ulaşmak zor. Çünkü benden yetmiş metre uzakta olan bir pozisyon. Önümde olsaydı en azından tutabilirdim onu belki.
Buyurun canım.
Hocam e, ilk yarı fırsatlar değerlendirilseydi belki de başka bir sonuç oluşurdu. E, son vuruşları yapamadı artık. E, İkinci yarı kırmızı karttan sonra zaten dağıldı ama iyi bir görüntü çizdi. Yani her şeye rağmen bu hafta veya yönetim arasında yaşanan olumsuzluklara rağmen e, sahada iyi bir Gaziantep F K izledik. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Her şeyi net açıkladınız. <laughs> E, teşekkür ediyorum. E, dediğimiz gibi iyi bir maç oldu yetmiş dakika bizim adımıza. Ama o fırsatları kaçırma e, problemi tek bu maçta bizde değil. Bundan önceki maçlarda da maalesef e, yaşadığımız bir durum. E, nasıl rakibin beş forvetinden bahsediyorsanız ben beş forvetten bahsedemiyorum. Benim çünkü <laughs> elimde bir tane forvet var. E, o yüzden büyük sıkıntı yaşıyoruz. E, yönetim konusuna değindiniz. Orada da net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü şu an e, istifa etmiş bir yönetim var, başkanımız var. E, o yüzden kiminle muhatap olacağımızı da bilmiyoruz. Önümüzdeki hafta neler olacağını da bilmiyoruz. Yeni yönetim ge- ge- geleceğini söylüyorlar önümüzdeki hafta. Biz de sizin gibi e, heyecanla bekliyoruz. Önümüzdeki hafta ne olacak? Bir yönetim oluştuktan sonra inşallah e, oturup her konuda istişare etmemiz e, gerekecek. Çünkü transfer periyodu başladı. Acilen futbolculara ihtiyacımız var. Bize yardım edebilecek futbolculara. E, sıkıntılı durumdan geçiyoruz. E, futbolcuların çoğu e, FIFA'ya şikayet etmiş durumda takımı. E, maaşlar alacakları ödenmediğinden dolayı. Böyle bir durumdayız.
Buyurun Akif Bey.
Akif Parlak, Anadolu Ajansı. İlk soracağım soruya ilişkin cevabı biraz önce verdiniz. Özellikle yönetim konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Eminim siz de. Başkanlığına ilişkin belirsizlik söz konusu. Hafta içinde bahsettiğiniz üç futbolcunun FIFA'ya şikayet söz konusu oldu. Ardından özellikle genel medyada sizin de alacağınızı alamadığınıza karşı bir şikayette bulundu. Haberler çıktı. Kısmen yalanlandı, kısmen e, bazıları duruyor. E, konuya ilişkin e, açıklık getirmek e, açısından.
Ona açık ona açıklık getireyim. Ben takımımı şikayet etmedim. Bir buçuk yıldır maaş veya para alamıyoruz. Ben kendi adıma konuşayım. Ee, birkaç aydır futbolcular olsun, biz olalım, teknik ekip. Maaş ödenmedi. Ama biz hiçbir zaman e, onu bahane ederek yola çıkmadık. Her zaman sahada en iyisini vermeye çalıştık. Ben kendi adıma konuşabilirim, futbolcularım adına konuşabilirim. Onlara her zaman söylediğim cümle, paranız ödenmediğinde Kanun var, şey var. Orada kendi şeyinizi, hakkınızı arayabilirsiniz. Ama hiçbir şey antrenmana ve sahaya, maça yansımayacak, yansıtılmayacak. O yüzden futbolcularımı tebrik ediyorum bugüne kadar. Ee, son haftalara baktığımızda oynanan, oynanılan futbol performans bugün de aynı şekilde sahaya o sorunlarını hiçbir zaman yansıtmadılar. Her futbolcunun doğal hakkı menajeri üzerinden avukat, avukatıyla birlikte e, FIFA'ya gitmesi veya Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurması. Ama kendimle ilgili ben takımıma, kulübümü şikayet etmedim. Sadece benim tarafımdan bir evrak kulübe gitti. Uyarı olarak ödemelerle ilgili ne olacak diye, ne durumdayız, kim muhatabımız olacak, öyle bir yazı gönderdi avukatım. Onun dışında şikayet yok.
Başka soru var mıydı? Buyurun.
Hocam transfer dönemi biraz önce siz de bahsettiniz. Başladı. Gaziantepspor şu anda bir yönetim yok. Yönetim oluştuğunda hangi mevkilere takviye istiyorsunuz? Kaç futbolcu istiyorsunuz?
En az dört beş tane futbolcuya ihtiyacımız var. Ee, özellikle hücum hattına e, ihtiyacımız var. Forvet, kanat, e, ofansif orta saha ihtiyacımız olacak. Ama bugün ayın bakayım kaçı? Bugün on beşi. E, çok fazla zamanımız kalmadı. O yüzden karar verip yol almamız gerekiyor. E, bu şekilde olduğunda da yol alamıyorsunuz. E, eliniz kolunuz bağlı. E, kadro derinliği yok. Elimizde altı tane genç futbolcumuz var. Onları değerlendirmeye çalışıyoruz ama böyle maçlarda maalesef değerlendiremiyorsunuz. E, şu an oynadığımız zaten futbolcu sayısı baktığınızda on iki, on üç, on dört maksimum oluyor. E, bu da sezon başında da hatta söylemiştim. Yetersiz olduğumuzu, en az üç tane futbolcu daha ihtiyacım olduğunu söylemiştim. O konuda maalesef bir şey yapamadık. Ekonomi durumundan dolayı. Ee, ama şu an yaşadığımız sıkıntılar herkes net e, biliyordur. Bundan sonra bir şey olmasa daha da büyük sıkıntılar yaşayacağımız gözüküyor. Maalesef.
Başka soru yoksa kapatıyoruz. İyi akşamlar, teşekkürler.
Teşekkürler.